Evet, haberlerde zaman zaman ilgilenmeyen arkadaşlarım bile sıklıkla duyduğu bir şey vardır. Lazerle hedef işaretleniyor vesaire. İHA lazerle işaretledi, F on altı vurdu gibisinden. SİHA önce lazerle işaretledi, sonra e, vurdu gibisinden. Şimdi bu lazerle işaretleme dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Malumunuz güdümlü mermiler günümüzde mühim bir yer işgal ediyor. Hem hedefe isabet oranını artırmak suretiyle e, insan ve araç kaybını en aza indirgemek, hem de en etkili, yani maliyet fayda bakımından en etkin çözümü arıyor günümüz orduları ve lazer güdümlü sistemlerde bunlardan bir tanesi. Şimdi lazer güdümlü sistemde mevzu çok basit aslında. Önce lazerle işaretleme yapılıyor. Daha sonra mermi hedefe yollanıyor. Ancak lazerle işaretlemede hedef, mermi hedefe varana kadar lazerin orada tutulması gerekiyor. İşte bu hakikaten zor bir iş ve hava şartlarından da bu etkileniyor. Günümüzde işte gelişen teknoloji sayesinde ve işte bu insansız hava araçlarının kullanımıyla mesela İHA daha ucuz bir çözüm mesela uçak ve helikoptere göre ve personel de olmadığı için en azından insan kaybı riskiniz de yok ve fiyat bakımından da daha ucuz. Önceden gönderiliyor, İHA e, işaretlemeyi yapıyor. Belki e, gene bir SİHA, silahlı bir insansız hava aracı veya başka bir uçak ya da helikopter link, data link vasıtasıyla ona bağlanmak suretiyle işaretlenmiş hedefi vuruyor. Bu sistem sayesinde bu sistem ki Türk Silahlı Kuvvetleri de bunu son derece sık kullanıyor çünkü bizim e, silah geliştirmelerimizde bu lazer güdümlü işaretleme mühim bir yer işgal ediyor. Ama tabii modern silahlarında şunu unutmayalım. Lazer algılama sistemleri vardır. Bunu da duyarsanız, savunma sanayine meraklıysanız, lazer algılama sistemi ne demek? Üstünüze lazer tutulduğu zaman sensörler hemen bunu algılarlar. Yani sizin hedef haline geldiğinizi size bildirirler. Hatta tanklarda tank e, sis havanları bulunur. Bu sis havanları ne içindir? Tanka lazerle işaretleme yapıldığında ki en çok helikopterler kullanır bunu. Havada da oldukları için daha avantajlıdırlar. Lazeri daha rahat tutarlar. Bu sayede e, havanları atmak suretiyle lazer işaretlemesini engellemek ve o sırada kaçma ve kaçınma hareketleri yaparak hadise bölgesinden kaçarak kurtulmayı hedeflerler. Kısaca lazer işaretlemesi budur.